Merhabalar sevgili dostlar. Bugün 3 Haziran 2021 günlerden Perşembe. Bugün sizlerle Memleket Partisi'ni konuşacağız. MemleketPartisi artık kuruldu, kurumsal bir yapıya kavuştu. Anketlerde de kendine yer bulmaya başladı. Ancak bu anketlerde durum pek de istedikleri gibi değil. Bununla ilgili 3 ayrı anket konuşacağız ve bazı yorumlarda bulunacağız. Ama başlamadan önce sizlerden her zamanki gibi ricamız var. Lütfen abone olarak izleyiniz. Abone olan dostlarımız sağ olsunlar. Bu çağrımız tabii ki onlara değil. Bizi her yayın ortalama 25.000 yeni izleyici izliyor. O 25.000 izleyicimize abone olun çağrısı yapıyoruz. Kanalımıza abone olarak izlerseniz bize de katkı sağlamış olursunuz. Onun haricinde Avrasya Araştırma'nın her ay yaptığı anketlerin raporlarını, e-bültenlerini alabilmek için katıl üyesi olursanız bize ekonomik olarak da katkı sunmuş olursunuz. Şimdi konuya girelim. MemleketPartisi başlangıç dönemlerinde, yani henüz daha partileşmeden önce yapılan bazı anketlerde Muharrem İnce'nin söylediğine göre Muharrem İnce parti kursa oy verir misiniz sorusuna %17 civarında oy veririm cevabı alınmış. Bizim anketimizde de o zaman 6 ile 8 puan arası oy veririm diyenler çıkıyordu. Parti kurulmadan önce 17'yi biz hiç görmedik ama 6-8 puanları görmüştük. Fakat ben o zaman şöyle bir şey söylemiştim. Demiştim ki yani Abdüllatif Şener parti kurarken biz anket yaptığımızda onun da oy veririm diyenleri, oy verebilirim diyenleri %7-8 bandındaydı. Ama o oyları alamadı. Aynı şekilde Meral Akşener parti kurarken %30'lara kadar çıktığı oluyordu. Meral Akşener'in de partisi o oy verebilirim diyen herkesin oyunu alamadı. O yüzden muhtemelen Ali Babacan da 20'leri görüyordu, Ahmet Davutoğlu onları görüyordu. O yüzden muhtemelen dedim MemleketPartisi de bu görünenlerin 3'te 1'i, 4'te 1'i maksimum oy alacak. O da nedir? İşte 1,5-2 puan arası demiştim ve bana çok kızmışlardı. Hatta bir anketimizde daha parti kurulmadan önce Muharrem İnce'nin partisine şeklinde 1.3 mü çıkmıştı, 1.4 mü ne çıkmıştı 2 ay kadar önce. Çok küfrettiler bana. <laughs> İnanılmaz küfrettiler yani. Bunu memleket hareketi için de söylemiyorum. Ya her partinin troller olmak zorunda mı? Yani birilerine küfreden. Yani sürekli olarak kendisi gibi düşünmeyenlere küfretmek için bir ekip mi kuruluyor? Önce, hani bu ön şart mı artık parti kurmak için? Önce küfür ekibini kurup sonra mı parti kuruluyor? Ya artık bu noktaya geldi yani. Ya kardeşim bir anket yapmışız, yayınlıyoruz.
Bize anavrat küfrediyorlar. Ya kardeş, Halep oradaysa arşın burada. Partisin. Git sen de ver birine parayı yaptır. Bir de senin anketini görelim. Yok. Ben hiçbir şey yapmayayım ama ben %17 alacağım. Sen 1,5 gösterirsen ben sana anavrat küfür ederim. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi yani? Muharrem İnce için söylemiyorum tabii yani. Kraldan fazla kralcılar var ya, onlar için söylüyorum. Neyse sevgili dostlar, ne oldu? En son Optimar Araştırma bir anket yayınladı. Şuradan da bulayım tam olarak. Sizinle de paylaşalım isterseniz. Optimar Araştırma bir anket yayınladı. Optimar Araştırma'nın anketinde neydi Muharrem İnce'nin partisi? MemleketPartisi. MemleketPartisi Muharrem İnce'yi mutlu edecek bir oy alamamış. Bakalım ne almış? MemleketPartisi 1.4 almış. Bakın şurada hemen ekranı paylaşayım sizinle. Memleket Hareketi'nin, gerçi artık MemleketPartisi demek daha doğru. Bakın T24'ten alıyorum. Şu anda ekranda görüyorum. Bir MemleketPartisi 1.4. Şimdi bunu kapatalım arkadaşlar. PR'ın anketi var. PR araştırmanın anketi var. PR araştırmanın anketinde de 1.2. Bilin bakalım yapılan, hani Memleket Partisi kurulduktan sonra yapılan 3 anket içerisinde en yüksek oyu hangi firmanın anketinde almış MemleketPartisi? Evet, en çok küfrettikleri, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalakası dedikleri, yalama dedikleri, troll dedikleri Kemal Özkiraz'ın şirket olan Avrasya Araştırma'da almışlar en yüksek oy oranla. Yayınlanan anketler içerisinde kaç? 1.6. Hepsinin ortalamasını alsam 1.4 yapıyor. Bakın bu firmalardan ne bileyim PR CHP'li değil. Hadi Kemal Özkiraz CHP'li. PR CHP'li değil. Kameramı bugün tutturamadım niyeyse. PR CHP'li değil. İYİ Parti'ye yakın bir araştırma firması. Optimar AK Partili bir araştırma firması. Hilmi Daşdemir. Bizim de önceden beraber de çalıştığımız bir abimiz. AK Partili. Bunu saklamıyor. Star gazetesinde yazıyor.
Normalde Muharrem İnce'nin partisinin yüksek oy alması kimin işine gelir? AK Parti'nin işine gelir değil mi? Bu dönemde yani. Şu günden bahsediyorum. Seçimden bahsetmiyorum sadece. Maksat CHP'de işte bir kriz var. CHP yönetilemiyor. CHP bölünüyor algısı yaratmak ister değil mi? Manipülasyon yapacak olsa. Orada manipülasyon yapacak olsa Hilmi Daşdemir, AK Partili birisi olarak, AKP ile çalışan birisi olarak, hükümete son derece yakın bir araştırmacı olarak Memleket Hareketi'ni yüksek göstermesi lazım. Yok, öyle bir durum yok. PR araştırmanın sahibi Kadir Atalay, CHP'nin oylarının artmadığını söyleyen birisi. Yani öyle CHP'ye çok yakınlık falan duyan birisi değil. Ve onun anketinde de 1.2 almış MemleketPartisi. En yüksek oyu gene bizde almış 1.6. Bir sorun var demektir değil mi yani? <laughs> Küfür etmek de olmaz o iş yani. Veya tanımıyorum, ben o anketi kabul etmiyorum demekle olmaz. Bir sorun var belli ki yani. 3 farklı kanattan, 3 ayrı anket şirketinde en yüksek oy oranında sizin can düşmanı olarak gördüğünüz başka bir anket şirketinden geliyorsa, o da çok kötüyse bir sıkıntı var demektir. Öyle değil mi? Peki sıkıntı ne biliyor musunuz? Ben sıkıntıyı biliyorum. Sıkıntı şu. Bu sıkıntıda hani şeyin bir dahli var mı Muharrem İnce'nin? Yok. Bunu engelleyebilir mi? Engelleyemez. Niye biliyor musunuz? Sıkıntı seçmenin yeni partilere bakış açısıyla ilgili. Yani bunu Muharrem İnce çok kolay kıramaz. Hatta zor bile kıramaz yani. Nedir o? Seçmen diyor ki muhalefetten ayrılıp parti kuranlara diyor ki dur bu, şunu bakayım bu kime çalışıyor? Bu saraya mı çalışıyor diyor. Evet ya da hayır. Cevap önemli değil. Saraya çalışıyor ise zaten ona zınlık yok. Yani seçmenin kafasında bahsediyorum. Saraya çalışıyor ise diye. Seçmen kafasında bu adam saraya çalışıyor diye geçiriyorsa oraya zınlık yok. Tamam, seçmen güveniyor Muharrem İnce'ye. Muharrem İnce saraya çalışmaz dedi. Velev ki. O zaman şuna bakıyor. Muharrem İnce'nin ayrılıp parti kurması saraya mı yarar, muhalefete mi yarar? Saraya yarar diye bakıyor. Onu gene siliyor. Hadi diyelim ki muhalefete, en azından muhalefete zarar vermez diye düşündü. Saraya zarar verir diye düşündü. Bu sefer de muhalefet içerisindeki en büyük partilere bakıyor. Yani maceraya girmek istemiyor. İşte bu seçmenin, muhalif seçmenin maceraya girmek istememesi bir.
Sarayla muhalefet arasındaki büyük kutuplaşmadan dolayı saraya faydalı olabilme ihtimali olan herhangi bir şekilde oy kullanmama isteği. 3. Stratejik oy kullanarak saraya en fazla zararı verecek partiye oy verme isteği. İşte Muharrem İnce'nin önündeki en büyük üç engel bu. Muharrem İnce'nin önce bunu kaldırması lazım. Dünkü yayında zannediyorum bir kısmını izledim ama önemli bir kısmına denk gelmişim. Millet İttifakı'nı sordular Muharrem İnce. Muharrem İnce dedi ki Millet İttifakı'na hani bu saray rejimini değiştirmek için Millet İttifakı'yla masaya otururum dedi. Ama şimdi oturmam dedi. Şimdi oturmama kısmı evet haklı bir söylem. Yeni bir parti kurmuş, partisinin tanıtımını yapıp bir taban oluşturmak isteyecek. Durumunu görecek. Sonra seçim dönemi geldiğinde kendisi o ittifakın içerisinde olmasını istiyorsa ittifak ortakları o zaman masaya oturur. Son derece doğru bir yaklaşım yani bugünden bunun pazarlığı yapılmaz. Ben en baştan beri şunu söylüyordum. Muharrem İnce Millet İttifakı'na girmek ister. Seçim günü olduğunda çünkü muhalefet blokunu kıran kişi gibi gözükmek istemez. O yüzden ben Muharrem İnce'nin parti kurma motivasyonunu hep böyle yorumladım. TV'lerde de hep böyle söyledim. Yayınlarımda da böyle söyledim. Muharrem İnce 3-5 arkadaşını milletvekili yapmak için gidip Kemal Kılıçdaroğlu'nun kapısını aşındıracağıma kurarım partimi. %2-3 bile oy alsam masada bir aktör olurum. Olur %3 öyle bir aktör olunur masada. Masada bir aktör olurum. İttifaka da girerim. Kendi listemi kendim yaparım. Seçilme ihtimali olan yerlerden de 3-5 arkadaşımı milletvekili yaparım. Kendim de o ara belki yeniden milletvekili olurum. Motivasyonu buydu maalesef. Ben bunu hep söylüyordum. Dünkü konuşmadan da bunu anladım. Yani birincisi şu güveni vermeye çalışıyor. Ben Cumhur İttifakı'na falan çalışmıyorum. O tarafın içerisinde olmam. Olursam Millet İttifakı'nda olurum. Yani muhalefeti ben bölmeyeceğim kardeşim diyor. Bu yaklaşımı samimi bulunursa Muharrem İnce belki biraz daha oy alır ama hani bu %5 olmaz. %1,5'la çıkış yapıp %5'i bulabilen bir parti şimdiye kadar ben hiç görmedim arkadaşlar. Hiç görmedim yani. Hele böyle bir kutuplaşma ortamında muhalefetten ayrılıp muhalefet yapmak çok daha zor olacak. O yüzden Muharrem İnce'nin Millet İttifakı'na kabul edilirse katılması bence hem Muharrem İnce için faydalı olacak, hem MemleketPartisi için faydalı olacak, hem de bence memleket için faydalı olacak. En baştan beri ben Muharrem İnce'nin parti kuracağına inanmak istememişim belli ki. Çünkü inanmıyordum. Bu kadar bariz emareler varken inanmama sebebim muhtemelen benim son Cumhurbaşkanlığı adaylığı döneminde Muharrem İnce'nin kampanyasından etkilenmiş olmam. Çünkü ben Muharrem İnce'yi hani kendi kariyerini yakar, CHP'den ayrılmaz diye kafamda kodlamışım. Hep de öyle söylüyordum. Muharrem İnce iyi bir CHP'lidir, partiden ayrılmayacaktır diyordum. Ama ayrıldı. Keşke ayrılmasaydı. Ayrıldı. En azından Millet İttifakı'nın içerisinde olursa hani bir oy bir oydur mantığıyla Millet İttifakı'nın içerisinde olmasını istiyorum açıkçası. Bir de şöyle bir endişem de var açıkçası. İşte bütün partiler anlaştılar. Tayyip Erdoğan'ın karşısında bir aday çıkarttılar. Muharrem İnce o aday CHP'li birisi olmaz ise Muharrem İnce'nin kendisinin aday olacağını düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü Muharrem İnce'nin zaten başından beri parti kurarken en büyük gerekçesi şu oldu. İşte Kemal Kılıçdaroğlu Abdullah Gül'ü aday edecek ya da Abdullah Gül gibi birini aday edecek. O zaman ben buradan ikinci tura yükselirim, en azından %15-16'lık bir %13'lük, 12'lik, 20'lik bir oy alırım. Partimi de meclise taşırım diye düşünüyordu. Fakat son günlerde görülen o ki hani CHP'nin iki tane adayı var. İkisinden birisi olacak gibi gözüküyor. Eğer CHP yani her parti aday gösterecekse Ekrem İmamoğlu ya da Kemal Kılıçdaroğlu. Çatı aday olacaksa da en büyük iki aday gene bu isim. Üçüncüsü Meral Akşener, dördüncüsü de Mansur Yavaş. Yani Muharrem İnce'nin önünü açacak derecede muhalif seçmene antipatik gelecek bir aday yok ortada. O yüzden Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığını zorlamaması gerektiğini düşünüyorum. Millet İttifakı'na girecekse de sırf çatı aday olayı kırılmasın, seçim ikinci tura kalma ihtimali doğmasın, muhalif seçmenler gelsin tek bir yere oy versin, ilk turda bu işi bitirelim diye MemleketPartisi ve Muharrem İnce'nin de Millet İttifakı içerisinde olması gerektiğini söylüyorum. Bugün itibariyle Memleket Partisi'nin oy oranı %1,5 seviyesinde, yani kurulduktan sonra yapılan ilk 3 ankette %1,5 seviyesinde çıkmış. Bundan sonra çok yükselmez. Bu belki 2 olur, belki 1 olur.
Yani aşağıya doğru gitse 1'e 0,5'e gider. Yukarıya çok gitse 2'ye gider. 3'e gitmez yani bu. O yüzden Muharrem İnce için bu kötü bir başlangıç. Çok bir başlangıç. Çok kötü başladı. Ama dediğim gibi seçmeni ikna etmesi için çok çalışması gerekiyor. Bu kötü başlangıcın üzerine seçmeni ikna etmek de çok kolay olmayacak gibi gözüküyor. Toparlayalım. Sonra da bitirelim. Muharrem İnce ve Muharrem İnce gibi muhalefetten ayrılanların bir, saraya çalışmadıklarını, iki, yaptıkları işlerin saraya değil muhalefete yarayacağını, üç, parti kurmayı sadece kişisel heveslerinden dolayı istemediklerini, Türkiye'nin önünü açmak için bunu yaptıklarını çok iyi anlatmaları lazım. Ama seçmenin kafasındaki bu oturmuş düşünceleri kırmak gerçekten çok zor olacak. MemleketPartisi'nin mecliste yanlış hatırlamıyorsam 4 milletvekili var. Bu 4 milletvekilinin de çok çalışması gerekecek. Ki bu 4 milletvekilinden açıkçası gelecek vadeden, daha doğrusu gelecek vadeden değil de konuştuğu dinlenen, iyi konuşabilen bir tek Gaye Usluer var. Gaye Usluer de niye ayrıldı, niye gitti onu da hiç anlamadım ama parti meclis üyesiyken ayrıldı falan. Üzücü tabii. Bu milletvekillerinin performansı çok önemli ama ilk ayrılan iki milletvekilinin performansını gördük maalesef. Neredeyse bütün ulusal konularda AKP ile aynı argümanları savunuyorlar. Çünkü aşırı derecede milliyetçiler. O yüzden de Muharrem İnce'nin ekip işi de çok zor gözüküyor. Bir iki kişilik vitrinde de bu iş olmaz. Daha güçlü bir ekiple çıkması lazım. Mesela ben Gelecek Partisi'nden hiç ümitli değildim biliyorsunuz. Yani 0,5 bile beklemiyordum. Ama bütün anketlerde 2-2,5 alıyor. Değil mi? Niye biliyor musunuz? Ekonomi konusunda Ahmet Davutoğlu'nun iki tane sahaya sürdüğü adam var. Bir tanesi Kerim Rota, bir tanesi Serkan Özcan. Bu iki kişi Gelecek Partisi'nin ekonomi politikalarını hemen her gün her platformda anlatabiliyorlar. Ağızları laf da yapıyor. Niye? <laughs> Çünkü ekonomistler işi biliyorlar yani. Yani şey değil yani bir tane sucuk firmasında muhasebecilik yapıp ben ekonomistim diye gezenlerden değiller yani. Gerçekten ekonomistler. Ortamda ekonomi, yani gündem ekonomi. Adamlar güzel anlatıyor. Ekonomist olan, daha doğrusu ekonomist değil ama ekonomi uzmanlığıyla bilinen Ali Babacan'ın partisinde Ali Babacan'dan başka ekonomiyle ilgili kim konuşuyor bilmiyoruz mesela.
O yüzden çok daha büyük potansiyeli olan Deva Partisi ancak Gelecek Partisi kadar çıkabiliyor. İşte Memleket Partisi'nin de iyi bir şekilde yükselebilmesi için biraz önce saydığım ön yargıları kırdıktan sonra iyi bir ekonomi ekibi ve iyi bir ekonomi politikası açıklaması lazım. Bu ihtimal var mı? Şimdiye kadar bir emaresini görmedik. Bundan sonra olursa bilemem. Sevgili dostlar, son söz MemleketPartisi takipçileri. Yarın bir gün hepimiz aynı Cumhurbaşkanı adayına kuvvetle muhtemel oy vereceğiz ve oy isteyeceğiz. Böyle seçime kadar boşu boşuna oy kavgası, anket kavgası vermenin anlamı yok. Muharrem İnce ne dedi? Millet İttifakı'yla masaya otururum. Dediğim gibi yarın bir gün Muharrem İnce bugün benim size söylediğim şeyleri söyleyerek sizden muhtemelen CHP'nin adayına, CHP'li bir adaya ya da Millet İttifakı'nın adayına oy vermenizi isteyecek. O yüzden kimsenin gazına gelmeyin. Özellikle sosyal medyadaki o ahlaksız trollerin gazına gelip kimseyi kırmayın. Yarın belki de aynı masadayız. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.